Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoya hoş geldiniz. Ben Semata. Bu videoda Death Park birin ikinci partını çekeceğim. Labirentte kalmıştık zaten. Onu çekeceğim ama oyuna başlamadan önce e, sesimden dolayı kusura bakmayın. Grip gibiyim. Grip gibi değilim aslında. Grip, <laughs> gribim. Ama ama bu oyunun da ikinci partını çekmek istiyorum. Çünkü oyuna devam etmek istiyorum. Merak ediyorum ne olacağını. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Haydi oyunumuza geçelim. Evet, tam olarak burada kalmıştık geçen bölümde. Şimdi buradan devam ediyoruz. Bu benim bunu oynayışım, bu labirent <laughs> bölümünü oynayışım bir ikinci, üçüncü bölüm ama geçemiyorum. Aslında bölüm olarak zor bir bölüm değil. Yapman gereken buralardan geçmek. Ama ben çok takıldığım için beceremiyorum galiba. Ve korkunç palyaçonun çok hızlı koştuğunu Allah. Bu ne ya? Allah Allah. Ne yapmam gerekiyor ki şu an? Şunları alabiliyor muyum? Duvarlardan geçiş yeri var mı? Burada dört tane kuru kafa var. Tam ortasına geçip. Heh. Ne diyor? Arkanı dön diyor. Aa. Dört kuru kafanın tam ortasına geçip şuradaki duvara bakıyoruz. Orada arkanı dön yazıyor ve buradan bir kapı açılıyor. Evet. Şimdi ne yapacağız? Yine buraya geçelim. Yine bakalım. Ne diyor? <clears throat> Cazibe gereksinimleri buradan daha yüksek değil. Ee, burada bir şey yok. Şunu mu?
Ben mi algılayamıyorum? Ne diyor? Cazibe gereksinimleri buradan daha yüksek değil. Odanın ortasında durup otur ve arkanı dön. Tamam. İpucunu aldık buraya. Oturalım. Aa, evet. Ay. Cinayet son şans. Başa mı döndük gene? Hediye var. Eyvah. Ne? Kaç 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 kaç. Hayda, yine geldik. Çıkış sizin arkanızda. Ya şimdi? Ya bunu zaten geçmedik mi? Cinayete son şans. Arkana bakma. Ha. Şöyle gitsen. Aha, geçtim vallahi. Arkanıza bakmadan geçecekmişsiniz. Yeniden doğuş, girişim, cinayet, ölüm, kurtuluş, yenilgi. Hmm, girişim, cinayet, kurtuluş desek. Anahtarım var. <laughs> Bu kapıya olmadı. Bütün kapıları deneyelim o zaman. Yeniden doğuş.
Ha, bir şey var. Tornavida alıyorum. Tamam. Bir slide alıyorum. Tamam. Ölümün bir çıkış yolu. Yeniden doğuş olmaz mı? Yine nereye geldik? Geçelim bakalım. Demek ki yeniden doğum değilmiş. Ay. Tekrar baştan. Evet, geldik. Buradan böyle geri geri gidiyoruz. Kapıya geldik. Açıyoruz ve buraya geldik. Yeniden doğuş olmadı. Ne diyor? Ölümün bir çıkış yolu. Kurtuluş, yenilgi. Kurtuluş deneyelim. Hayır. Siz kaçıncıda, eğer bu oyunu oynayan varsa aranızda kaçıncıda bulduğunu söyleyebilir mi bana? Ay böyle değildi ya. Heh. Nereden? Şuradan inecektik. Koş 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 koş. Girişim diyelim. Tabii ki girişim de değil. Sırayla deneyeceğiz hepsini. Ölümün bir çıkış yolu. Ne olabilir ki? Ya da bütün herkeste, bütün oyunlarda aynı mı? Dım tıs dım tıs dım tıs dım tıs ne? Heh. Buradan böyle çömelip geri geri gidiyoruz.
Evet. Ölümün bir çıkış yolu. Girişim denedik. Yeniden doğuşu denedik. Kurtuluş. Ölüm deneyelim. Heh. Yeniden doğuş, girişim, cinayet, ölüm, kurtuluş, pes etmek. Ölüm değil midir pes etmek? Yeniden doğuş. Ölüm diyelim. <laughs> Hayır, tekrar mı başa? Ben genelde çektiğim video, genelde değil aslında, çoğunlukla videoları çekeceksem, bir oyun oynayacaksam daha önceki şeylere bakmıyorum. Hani kim nasıl geçmiş, nereden geçmiş falan. O zaman zaten oynamamın bir manası kaldığını düşünmüyorum. Ancak böyle çok takıldığım noktalarda, hani çözemediğim yerler varsa tabii ki bakıyorum. Sonra oyunu bitirdikten sonra şey yapıyorum. İzliyorum tekrar. Başkası acaba nasıl geçmiş? Çünkü bazı yerlerde unuttuğum şeyler oluyor mesela. Sonuçta herkesin oynayışı aynı olmuyor. Ya da benim zorlandığım yeri başkası böyle çabucak geçmiş oluyor. Sonra oynadığım oyunun başkasının oynadığı videoları izlemeyi çok seviyorum. Bilmiyorum siz nasılsınız? Ama oynamadan önce pek izlemeyi tercih etmiyorum. Pes etmek. Yenilgi. Ay ne olur doğru olsun artık. Heh. Ölüme yakın. Cinayet. Ölüm, yenilgi. Üçüncü. Oy. Tekrar başa. Bizim için tekrardan kusura bakmayın. Çünkü gripim hala geçmedi maalesef. Şöyle ne diyor? Ha, arkana bakmadan gidiyorduk. Ay unuttum mu neye giriyorduk ilk önce? Ölüm. Sonra yenilgi. Sonra neydi, yeniden doğuşa girmedik galiba hiç. Wow. Ne diyor? Son şans. Hmm. Yenilgiyi kullandık. Yeniden doğ- girişim kullanmadık. Cinayeti kullanmadık. Ve kurtuluş kullanmadık. Kurtuluş olacağını sanmıyorum. Girişim de cinayet demek istiyorum. Yoksa tekrar döneceğiz geri. Wow, geçtik labirenti. Hayır, yönetimi. Aa, şeye geri döndük, yönetime. Ya şurada nerede o? Heh, orada.
Yönetime geri döndük. Aa, biz ne aldık? Tornavidamız var bizim değil mi? Tornavidayla hatır, tabii ben öldüğüm için gitmiş benden şu an. Tornavida ile şey vardı. Kitaplık bölümü vardı. Hatta orada fener. Böyle kitaplıkların arkasından fener bulmuştuk. Maalesef heyecanlandığım için öldüm. Şimdi tekrar başlayalım. Son üç şeyim kalmış zaten, canım kalmış. Orada havalandırma boşluğuydu galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Orada havalandırma boşluğuna girmek için tornavida kullanmamız gerekiyordu. Biz bir daha, bir, biraz önce tornavida aldığımız için burayı açabiliriz. Evet. Buraya da girmezsin herhalde korkunç palyaço. Gözükmüyor ki bir şey, açmalıyım. Açayım mı? Bir saklanayım ya. Ne diyor? Bodrum'da bir levye bulun. Hmm, tamam. Ayak sesi gelmiyorsa ben bir çıkayım. Ben hala çömeşik miyim? Bir anahtar. İniyorum aşağıya. Oy, çok karanlık. Geliyor. Allah. Oradayken ben şuralara bir bakayım. Slide. Ay, dolap varmış. Şuraya saklanayım. Ayak sesi geliyor. Geliyor galiba.
Geliyor. Geldi. Azıcık uzaklaşsın ayak sesleri, çıkacağım. Zincir alıyorum. Tamam. Levye hariç her şeyi buldum <laughs> herhalde. Şöyle bir döndüm. Sevmiyorum ben böyle labirent yerleri. Allah seni kahretmesin. Olmuş ve birkaç bir şey var. Yine kaçıyoruz korkunç palyaçodan tabii ki ve üstüne üstelik çok karanlık. Sadece elimizdeki fener aydınlatıyor. Ben bir videonun daha sonuna gelmek istiyorum arkadaşlar burada. Videomu izlediğiniz için ve beğendiğiniz için teşekkür ederim. Bu arada korkunç <laughs> palyaçodan kaçmak istemiyorum, ölmek istemiyorum. Şöyle saklanayım. Evet, buradan bir levye bulup yukarıdaki şeyi yapacağız galiba. Bir tane oda vardı. Bu sedyelerin olduğu oda. Demir bir kapı vardı. Sıkışmış, açılmıyor diye. İlk oyunun başında görmüştük. Onu galiba açacağız. Bu arada labirentten çıkmak için ilk önce ölüm kapısına, sonra yenilgi kapısına, sonra yeniden doğuş, sonra da cinayet kapısına girmemiz gerekiyor sırayla. Takılırsanız size yardımcı olur. Teşekkür ederim.